Anneannem kutsal toprakları ziyaret etmiş, hacı olmuş bir kadındı. Yaşadığı hayat boyunca her zaman güçlü bir inancı, derin bir bilgeliği ve insanlara yol göstermeyi bilen bir yanı vardı. Bana küçüklüğümden beri hem dini hikayeler anlatır, hem de kendi hayatından kesitlerle bu hikayeleri anlamlı hale getirirdi. Kabe'yi ilk kez gördüğü anı anlatırken gözleri yaşarırdı. Onun için bu hem bir kavuşma hem de bir teslimiyet anıydı. Ölümünden birkaç gün önce beni yanına çağırdığında her zamanki gibi bilgece ama biraz da hüzünle gülümsedi. "Hakan," dedi, "artık bu yolculukta sona yaklaştım. Kutsal topraklardan döndüğümde bir görevim vardı, o görevi sana bırakıyorum." Ne demek istediğini tam anlayamamıştım. "Anneanne, nasıl bir görevden bahsediyorsun?" diye sordum. "Bir vasiyet," dedi. "Beni gömerken karnıma bir bıçak koyacaksın. Ama bu sadece bir gelenek değil Hakan. Sapında bir şey var. Onu okumayı unutma. Bu bizim ailemizin geçmişini ve geleceğini bağlayan bir sırdır." O an anneannemin hacı olarak taşıdığı o derin inancın şimdi bana bir miras olarak devredileceğini hissettim. Onun istediği şekilde hareket edeceğime dair ona söz verdim. Cenaze günü geldiğinde anneannemin o küçük bıçağını buldum. Sapına baktığımda içinden küçük bir kağıt çıktı. Üzerinde şunlar yazıyordu: "Bodrum'daki sandığı bul. Anahtarı onun altına sakladım. Bu bizim köklerimizin sırrıdır." Cenazeden sonra anneannemin evine döndüm ve bodruma indim. Sandık köşede tozların altında duruyordu. Üzerindeki desenler bile onun yaşını belli ediyordu. Anahtarı bulup sandığı açtım. İçinde kutsal topraklardan getirdiği küçük hatıralar, eski aile fotoğrafları, altın işlemeli bir tesbih ve birkaç altın sikke vardı. Ama en önemlisi onun el yazısıyla yazılmış bir defterdi. Defteri açtığımda ilk sayfada şu cümle yazılıydı: "Hakan, bu miras sadece bir servet değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Hac yolculuğunda öğrendiğim her şey bu sandığın içindedir. Ailemizin hikayesini, inancımızı ve köklerimizi koru. Bu senin yolculuğun." Anneannemin hac yolculuğunda kazandığı derin bilgelik ve maneviyat bana bırakılan en büyük mirastı. Sandığın içindekilerden çok onun bana bıraktığı bu öğüt ve sorumluluk hayatımın en önemli pusulası haline geldi. Her şey bir bıçak ve onun gizlediği sırla başlamıştı. Ama o sır aslında ailemizin ve inancımızın mirasıydı.